Merhabalar değerli öğretmen arkadaşlarım. Bugün <laughs> merhabalar, hep beraber yanınızdayız.
Merhabalar.
Evet, bugün ders planını daha önce size anlatmıştık, bahsetmiştik. Ders planının neye göre hazırlanacağını da söylemiştik orada. Yıllık plan. İşte konumuz bugün yıllık plan nedir, nasıl hazırlanır ve sınıf defterine bu yıllık plandaki ne yazılır? Konumuz bugün arkadaşlar. Yıllık plan dediğimiz şey bizim sene başında hazırlamamız gereken şeylerden, planlardan bir tanesi arkadaşlar. Biliyorsunuz ders planı da her hafta hazırlanması gereken şeylerden bir tanesi. Bunun nasıl hazırlanacağını 5E'ye göre özellikle anlatmıştık. Yıllık plan sene başında bir defa zümre arkadaşlarınızla beraber toplanarak hazırladığınız bir plandır. İlk önce bu planı siz hazırlayıp onaylarsınız öğretmenler olarak. Daha sonra en son müdür bey imzalar. Bu plan işte arkadaşlar şu şekilde. Biraz sonra bunu daha ayrıntılı olarak da tahtadan da göstereceğim. Bakın mesela
Her sınıf seviyesi için ve her ders için ayrı ayrı hazırlanıyor arkadaşlar.
evet.
Yani fizik dersi için 10. sınıfta, 9. sınıfta, işte 11, 12'de her sınıf seviyesinde ve her ders için ayrı ayrı hazırlıyoruz.
Mesela işte buraya bir işte Anadolu Lisesi 2019-2020 eğitim öğretim yılı 10. sınıf fizik. 10. sınıf fizik. Yani sınıf ve dersi her sınıfın her dersin ayrıdır bu yıllık plan. Bu elimdeki de bu 10. sınıf fizik yıllık planına bir örnek şu anda. Gördüğünüz gibi işte burada hangi okul olduğu, yılı, gene işte dediğim gibi dersi ve sınıf seviyesi yazmakta. Ve dediğim gibi son sayfasına geldiğimiz zaman da şurada altlarını çizdiğim şekilde bakın burada fizik öğretmeni işte kimse artık onun adı yazılır. Mesela Ahmet Ayaz, altta da imzasını atar ya da üstüne neyse. Yan tarafa da başka öğretmenler varsa isimleri yazılır. Onlar da imzalarını atar.
O tek kişi olduğu için okulda tek onun adı yazıyor.
Ve evet, şu anda ben <laughs> kralım. Daha sonra herkes imzasını attıktan sonra müdür bey veya müdür hanım kimse artık alta ismini yazıp imzasını atar, tarihini de atar ve uygundur diye yazısını buraya yazar. Buraya mesela ben bir şeyi daha altını çizmişim. Yazılı sınavları ortak yapılacağından yazılı tarihleri idare tarafından belirlenecektir diye notunu düşmüşüz buraya. Tabii ki hani burada şunu unutmayacağız, okula başladıktan sonra, göreve başladıktan sonra siz imzaları tamamlamadan müdürünüz imzasını atmaz. Bunu unutmayın. Peki bu yıllık plan neye göre hazırlanıyor diyorsunuz. Şimdi arkadaşlar hani nasıl hazırlayacağız? Şimdi arkadaşlar bu yıllık plan normalde hani ideal şekliyle düşünürsek hani mesela en ilk okullarda veya en göz önündeki okullarda her dersin bir öğretim programı vardır. Daha önce de bundan bahsetmiştim size ufaktan, bizi takip edenler bilir. Bu mesela fizik öğretim programı. Fizik öğretim programında bütün dersler, yani mesela 9. sınıfın sene boyunca olan bütün dersleri, konuları, kazanımları hepsi vardır.
Buradan işte biz yanımıza takvimi de alırız. İşte belirli gün ve haftaların ne zaman olacağını da alırız. Veya Atatürkçülükle alakalı yapılacak şeyleri de alırız vesaire. Hepsini yanımıza dizeriz. Daha sonra zümre olarak toplanarak işte bunlara göre yıllık planı belirleyebiliriz. Bu ideal olanıdır.
Peki biz genel olarak nasıl yapıyoruz?
Ya şimdi şöyle de bir şey var ama hani her defasında her defasında her defasında en baştan hazırlamana gerek var mı? Yok, çünkü her yıl baştan yazılmıyor sonuçta bu programlar. Hani geçen yıl ne anlatıldıysa ufak değişiklikler oluyor. Ufak değişiklik olursa onu değiştiriyoruz.
Onu değiştiriyorsun.
Genel olarak ne yapıyoruz?
İnternetten bakıyoruz arkadaşlar.
Tabii ki ama bu anormal bir durum değil. Niye? Çünkü zaten pek çok okulda aynı şey anlatılıyor. Yani hepimiz aynı öğretim programını kullanıyoruz. Dolayısıyla mesela ben bir meslek lisesindeysem başka bir meslek lisesiyle hani benzer bir yıllık plan hazırlamam anormal sayılmaz yani. Veya fen lisesindeysem bir fen lisesiyle benzer bir program olması anormal sayılmaz.
Ya da böyle bir planı alıp kendi okulunuza da uyarlayabilirsiniz. Üzerinde değişiklik yaparak.
Önemli olan nokta o. Uyarlama olması. Yani mesela bizim çevremize, bizim okulun çevresine ne uyuyorsa onu kullanacağım tabii ki. Yani mesela atıyorum işte akım konusunu anlatacaksam benim okulumda mesela bir multimetre yoksa onu çıkartacağım programdan. Ne var? İşte akıllı tahta her yerde var artık. Akıllı tahta yazacağım mesela araç gereçleri.
Aynı şekilde mesela bir tarih öğretmeni, Ankara'da olan bir öğretmen Anıtkabir'e gezi düzenlerken bizim Bursa'dan Anıtkabir'e gezi düzenlememiz mesela 2 saatlik ders saatinde çok absürt bir şey olacak.
Evet. Mesela biz de onu artık mesela akıllı tahtadan simülasyonla, animasyonlarla işleyeceğiz mesela.
Onu çıkartabiliriz.
Veya mesela bazı okullarda akıllı tahta yok. Dolayısıyla buraya yöntem teknikleri akıllı tahta yazman hani çok saçma olur yani. Dolayısıyla sen kendi bulunduğun yere uygun bir şekil hazırlaman lazım. Veya bir biyoloji öğretmeni işte bitkilere örnek verirken hani yakından uzağa etkisi olduğundan dolayı mesela çileğin yetiştiği bir yerdeysen çilek koyarsın. Ama mesela Bursa'daysan kestane koyabilirsin vesaire vesaire. Hani sizin bulunduğunuz yere göre bu yıllık planda düzenleme yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla hani buradan yola çıkarsak size hazır buradan hani bahsetmeye başladık. Şimdi arkadaşlar sınıf defterine ne yazılacağından da bahsedecektik. Sınıf defteri ne yazıyorsun İlknur?
Sınıf defterine arkadaşlar kazanım yazıyoruz. İlk önce kazanımları yazıyoruz arkadaşlar ve sınıf defterinde ders saatine göre bölünmüş şekilde. Yani siz sınıfa girdiğiniz zaman önünüzde bir tane defter olacak. O defterde sizin ders saatiniz, işte okulda 3. saat ve 4. saat siz derse giriyorsanız 3. saatle 4. saatin kutucuğu boş oluyor.
Sınıf defterinde kutucuklar var arkadaşlar. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. saat. Hani her kutucuk boştur. Sizin saatiniz hangisi ise siz orayı dolduruyorsunuz. Ne yazıyorsun kutucuklara?
Kazanım yazıyoruz. Kazanımı yazdıktan sonra altına imzanızı atıyorsunuz arkadaşlar.
Bakın planda bunların hepsi vardır. Ay, hafta, saat, konular, kazanımlar, yöntem teknik, araç gereç ve açıklama Ve en sonunda değerlendirme kısımları vardır planda. Az önce gösterdiğim, tekrardan göstereceğim. Biz burada konuyu yazmayız sınıf defterine, bak unutma. Yani mesela oraya elektrik akımı diye bir konu yazmazsın. Deftere kazanım yazılır arkadaşlar. Ve kazanım da her zaman eder, yaparla vesaireyle biter. Dolayısıyla sınıf defterinde ilk önemli olan nokta kazanımlar noktasıdır. Sadece kazanımlar mı var orada? Hayır. Üst tarafında ne var? Küçük bir boşluk. Dersler yazılır. Yani mesela fizik dersi öğretmeniysem, fizik dersini işliyorsam dersi yazarım. Mesela 3. saat ne dersi? Fizik. 4. saat ne dersi? Fizik. Altlarında daha büyük boşluklar var. Kazanımları yazıyorum oraya. Ve evet.
Kazanımın altına imzamızı atıyoruz. Bazı sınıf defterlerinin altında yoklama çizelgesi oluyor arkadaşlar. Eğer ki defterin altındaysa yoklama çizelgesi, yine 3. saat ve 4. saatin olduğu kısma yoklamayı alıp kaç kişi varsa altına paraf atıp en altına da imza atıyorsunuz. Eğer ki bu defterinizde yoksa mutlaka defterin içerisinde bir yoklama fişi vardır. O zaman o fişi aynı şekilde 3.
Evet.
4. saatte yoklamayı alıp paraf atıp imzanızı atarsınız.
Sınıfta olmayan her öğrenciyi kesinlikle ve kesinlikle yok yazın arkadaşlar.
Evet, nerede olduğunun hiçbir önemi yok.
Mesela evet.
İdarede olabilir, işte başka bir yerde olabilir. Sınıfta yoksa ve size bir kağıtla bildirilmediyse bu herhangi bir şekilde mutlaka yok yazıyorsunuz. Çünkü o çocuğun nerede olduğunu bilemezsiniz o anda.
Evet. Ya zaten idareyle alakası varsa veya okul için bir iş yapıyorsa veya rehberlik saatinde rehberlik öğretmeninin yanındaysa o zaman zaten hani idare bunu ayarlayıp yok yazmaz veya görevli yazar, hiçbir şekilde yoklamasına geçmez. O yüzden kesinlikle sizin saatinizde sınıfta yoksa yok yazıyorsunuz. Bunu unutmayın. Bu da önemli bir nokta. <laughs> Konumuza dahil değildi ama bununla alakalı çok olaylar yaşanıyor arkadaşlar. Yani çocuğa 5 dakika müsaade ediyorsunuz. Yani sınıfta olmayabiliyor ya da sizden habersiz bir şekilde gidip orada bir bıçaklamalı kavgaya karışıp gelebiliyor. Hiç anlamıyorsunuz yani.
Ya bizim okulda şöyle bir şey yaşanmıştı. Çocuk sınıftan lavaboya gitmek için izin istiyor öğretmeninden. Yan sınıftaki öğretmenin dersine geliyor. Diyor ki hocam şu kişiyi müdür çağırıyor diyor. Ve sınıftan o öğrenciyi alıyor. Normalde sevgilisiymiş ve tartışmışlar. Bunun üzerine çağırıyor yani.
Her şey olabilir yani. Hani ben de az önce anlattığım şeyi bir arkadaşımız yaşamıştı. Gerçekten bir arkadaşımız. Ben değil.
<laughs>
Cidden ben değil yani. Hani ya ben mesela müsaade bazen veriyorum ama hani çok güvendiğim çocuklarsa ya da çok uslu çocuklarsa onlara mesela hani lavaboya gidebilir miyim hocam? <laughs> Mesela benim şeyim şudur yani. Açıyorum diyorum kronometreyi, 1 dakikan var. Hocam bir dakikada, vallahi diyorum zamanım başladı, 50 saniye kaldı. <laughs> Çocuk koşarak gidip geliyor mesela. Yani hani siz de artık bir yöntem bulacaksınız kendine arkadaşlar. Veya hiç müsaade etmeyin. Veya müsaade ederseniz hani idare izin versin bir şeylere vesaire vesaire yani.
Şimdi arkadaşlar bu bir yıllık plan. Aynısını ben buraya da yaptım. Bak bu yıllık planda en başta ay var. Daha sonra hafta, saat, konular, kazanımlar ve yanında yöntem teknikler ve araç gereçler ve açıklamalar ve de değerlendirme. Gördüğünüz gibi ben de değerlendirmeyi yapmışım ama üstlerine yapmışım. Yani tik atmışım mesela veya işte o hani inceliyorsun dersten önce neyi işleyeceğim, ne yapacağım, ne yapmam lazım. Kendine bir planlama yapıyorsunuz. Biliyorsunuz ders planı yapmıştım size. Ders planlaması yapıyorsunuz. Mesela ben bak yaparken hep altlarını çizmişim. Daha sonra da
Yaptığınız yıllık plan arkadaşlar mutlaka ders kitabıyla paralel olmalı.
evet kesinlikle paralel olacak ve yıllık planı da ders planı da yanınızda bulunması gerekiyor arkadaşlar. Ne zaman dersinize birisinin geleceği belli olmaz. Ayrıca ne zaman sizin buna bakma ihtiyacı hissedeceğiniz de belli olmaz. Dolayısıyla planlama yani yönetmelikte de geçer. Hani sizin her sınıfta, her derste aynı şekilde işleyebilmenizi sağlayan bir etkendir ve güzel bir şey bence. Ben seviyorum yani plan yapmayı, plana uygun gitmeyi seviyorum.
Zaten öğretmen dosyanızda da bulunması gerekiyor.
Ayrıca evet kanuni olarak önemli bir nokta. Ayrıca arkadaşlar bak kanunlara dayanırsanız, yönetmeliklere dayanırsanız, dolayısıyla kanuni olan şeylere dayanırsanız kimse sizin karşınızda duramaz. Siz ayakta kalırsınız. Siz her zaman ayakta kalırsınız. Yani siz hani işte planda olmayan bir şeyi ben anlatayım. Niye anlatıyorsun? Devlet sana planda olanı anlatman için para veriyor. Öncelikle tabii ki. Daha sonra tabii ki planda olmayan işte Atatürkçülük tabii ki vereceksin. İşte güzel ahlak tabii ki vereceksin. Vesaire vesaire. Yani çocuklara tabii ki örnek olacaksın. Tabii ki çocuklara anılarını anlatıp oradan çocukları etkileyip güzel şeyler aşılayacaksın tabii ki. İşte cömertliğin önemi bilmem ne vesaire vesaire. Ama ilk önemli olan şey tabii ki bizim plandaki olan şeyleri işlememiz, kazanımları çocuklara kazandırmamızdır arkadaşlar. Neyse gelelim biz yıllık planın içeriğine. Şimdi arkadaşlar bu yıllık planın aynısını ben şuraya yaptım. Bakın arkadaşlar yıllık plan nasıldır? İlk önce en üstte hangi lise olduğu yazılır. İşte A Anadolu Lisesi, 2019-2020 eğitim öğretim yılı 10. sınıf fizik dersi yıllık planı. Bu yıllık planda neler bulunur? Az önce söylemiştim zaten. Tek tek inceleyelim. Mesela ben burada hani özellikle 29 Ekim'in haftasını aldım ki hani bu açıklama kısmını da size gösterebileyim istedim. 29 Ekim'in bulunduğu hafta. Hangi haftaymış? 28 Ekim'le 1 Kasım'ın haftası. Bakın burada hafta yazar. 8. haftaymış. Ekim ayının 29 Ekim haftası 8. haftaymış. 28 Ekim ve 1 Kasım arası. Ay hangi ay? Ekim ayı.
Kaç saatlik bir ders? 2 saatlik bir ders veya mesela matematik dersi olursa 6 olabilir veya 4 olabilir vesaire.
6 saat olsaydı.
Artık o hani sizin konunuzun, kazanımınızın hani nasıl ayarlandıysa 2 saatlik bir ders, benim konumdan bahsediyorum. Konu neymiş? İşte burada rakamı, sayısı yazıyor. Akım ve manyetik alan konusu. Bak bu konuyu yazmıyorum ben sınıf defterine, tekrar söylüyorum. Neyi yazıyorum? Kazanımı yazıyorum, unutma. Kazanım adı üstünde arkadaşlar. Kazanım kazandıracağınız şeydir. Adı üzerinde aslında. Bu çok önemli. Dersten önce buna bakmanız lazım zaten. Üzerinden akım geçen düz bir iletken telin manyetik alan değişkenlerini analiz eder diyor bak. Eder, yapar, eder. Yani çocuk işte tanımlar, hesaplayabilir. Kazanımlar her zaman böyle biter arkadaşlar. Konu düz olarak geçer. Yani mesela 3-4 kelimenin olduğu bir deyim gibi. Ama kazanımlar her zaman bir cümledir ve çocuğun kazanacağı şekilde biter. İşte yapar, eder dediğim gibi tanımlar, gider, gelir vesaire. Ve
Sadece bir kazanım da olabilir arkadaşlar. 2 kazanım da yazabilir bir hafta içerisinde ya da 2 haftada aynı kazanımı veriyor olabilirsiniz.
evet. Evet, mesela basit kazanımlarsa bir haftada, yani 2 saatin içinde 3-4 kazanım da olabilir. Ama mesela çok zor bir kazanımsa, mesela integralle ilgili bütün her şeyi öğrenir, atıyorum, sallıyorum yani şu an.
O bizim kaç hafta sürüyor. <laughs>
Mesela 5 haftanın kazanımı da o olabilir yani. Hani illaki her hafta bir kazanım, her hafta bir kazanım şeklinde bir durum söz konusu değil. Bunun altında arkadaşlar ayrıca geliyorum ikinci bir önemli noktaya. Bunun altında, her bir kazanımın altında o kazanımla alakalı önemli olarak ne vermen gereken, ne vermen gerektiği ve neleri vermemen gerektiğine dair şeyler, cümleler yazar. Mesela üzerinden akım geçen düz bir iletken telin manyetik alan değişkenlerini analiz eder demiş. Ama burada mesela neleri vermeli? Bununla alakalı mesela hemen bakayım. Burada Ekim ayı 29 Ekim haftası. Mesela bak bununla alakalı demiş ki öğrencilerin deney yaparak veya simülasyon kullanarak manyetik alan değişkenleri belirlemeleri sağlanır. Bak bunu kesin yap diyor. Değişkenleri kesin çocuklara deneyle buldur diyor. Mesela demiş ki B şıkkı sağ el kuralını ver. İşte hesaplamalara girme demiş ama. Bak ne yapmam lazım o zaman benim? Sağ el kuralını çocuklara anlatmam lazım ama bununla alakalı hesaplama yaptırmamam lazım. Yani sana işte bununla alakalı kafana göre işle demiyor. Yani devlet sana bu yıllık planlarında, öğretim programında başta olmak üzere yıllık planlarında bu konuyu nasıl işlemen gerektiğini, hangi kısmını verip hangi kısmını vermemen gerektiğini söylemiştir. Bu noktaya dikkat edin arkadaşlar. Bu sizin sırtınızı kanuna dayayacaktır. Önemlidir. Unutmayın. Tamam mı? Yıllık plan çok önemli arkadaşlar. Devam ediyorum. Yöntem ve teknikler. Dediğim gibi sizin okulunuzun şartlarına göre bu teknikleri, yöntemleri değiştirebilirsiniz. Veya sizin kendi durumunuza göre veya Ders planını anlatırken de biraz bahsetmiştim. Yani 45 kişilik bir sınıfta teker teker deney yaptırma imkanınız çok olmuyor. Mesela ben deney gene yaptırıyordum geçen dönem. 45'er kişiydi sınıfımız. Ama ne yapıyordum? Mesela her bir çocuğun tek tek yapmasını sağlamak imkansız yani. O zaman 5 haftan gider bir deneye. Ne yapıyordum? Kendim deneyi yapıp mesela 3 sırayı topluyordum mesela. 3 sıranın ortasına koyuyordum deneyi, ben yapıyordum. Ne oluyor bu sefer? Hani en azından 6 kişi bir anda deney yapmış oluyor. 6 kişi bir anda deney yapmış oluyor. Bu şekilde yapıyordum mesela. Hani gösterim metodudur bu mesela. İşte biz burada ne yazmışız? Anlatım yolu. Tabii ki kalabalık sınıfların en olası <laughs> vazgeçilmezi anlatım metodu.
Vazgeçilmezi.
Soru cevap metodu ben çok severim. Yani bana göre 5E'de de anlatımda da yani bence her yerde soru cevap kullanılmalı. Nedir? Çocuğa soru cevap yoluyla buldurtmak. Yani ne yapıyorsun? İşte az önce demiştim ya, sağ el kuralının değişkenlerini çocuklara verir. Yani direkt vermeyeceksin. Ne yapacaksın? Çocuğa soru cevap yaparak bir yere ulaştıracaksın.
Soru sorarak
He, demek ki hocam bu akım geçen bir telin etrafındaki alan o akımın büyüklüğüne de bağlıymış. Aa, ya da mesela gezegenlerin çekim kuvveti. Aa hocam güneş bizi çok çektiğine göre o zaman gezegenin büyüklüğüne de bağlıymış. He, demek ki yarıçapa bağlı diyecek mesela. Yani soru cevap yapacaksın. Hani sen soracaksın. İşte güneş bizi çok çekiyor değil mi? Evet. Ay daha az çekiliyor değil mi bizden? Evet hocam daha az çekiliyor. Aa o zaman büyüklüğüne bağlı hocam diyecek. Yani soru cevap metoduyla çocuğu bir yerlere ulaştırmaya çalışıyorsun. Tabii ki sonunda sen vereceksin hani ulaşamayacağı yeri. Formülü bulamaz çocuk yani tamamen. Onu sen vereceksin. Daha sonra çocuğun hani ulaştığı yeri yani açıklama kısmını artık hani kendi kafasında alıştırmalar yaparken kendisine kazandırırken soru ve cevapları hani matematik dersindeki örnekten bahsediyoruz. Bunu o zaman değerlendireceğiz. O noktadakiyle birazcık daha farklı bir soru cevap.
orada da problem çözme devreye giriyor.
İşte o problem çözümü oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Yani isterseniz siz daha farklı yöntem ve tekniklerde kullanma imkanınız tabii ki var. Geldim araç gereçlere. Araç gereçler tabii ki işte çok şükür hani devletimizin en büyük bize verdiği imkan akıllı tahtalarımız. Akıllı tahtalarda çok şeyler yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buna dair de bir video düşünüyorum açıkçası. Akıllı tahtaya dair çok fazla içerikler de var. Yani animasyonlar, simülasyonlar, yani hazırlar da var. Kendiniz de yapabiliyorsunuz. Ben bununla işlediğim derslerde çocukların çok zevk aldığını görüyorum. Yani mesela hiç katılmayacak çocukların da katıldığını gözlemleyebiliyorsunuz. Veya bir test bile çözecek olsanız oradan çocukları açarsanız daha hızlı olabiliyor işlemler. Veya hepsi aynı anda bir soruyu görebiliyor gibi. Yani size çok fazla yararı olan bir şey akıllı tahtalar. Burada İşte Z kitaplar var. Mesela yayın evlerinin de verdiği. EBA ders var. Hani testlerin oradan devletin bize sağladığı bir test imkanı. OGM materyal var. Mesela öyle güzel bir şey ki ders kitaplarının içindeki deneyleri açıyorsunuz OGM materyalden. O deney kendisi oynuyor veya animasyon kendisi oynuyor orada yani. Hani örnek kendisi oynuyor gibi hani daha farklı araç gereçlerde tabii ki kullanabilirsiniz. Veya sizin bulunduğunuz okulun laboratuvarı vardır. Oradaki laboratuvarı kullanırsınız gibi araç gereç artık sizin şartlarınıza bağlı olarak yazdığınız bir şeydir. Ve açıklama kısmı arkadaşlar, özellikle 29 Ekim'in haftasını aldım ki buraya ne yazacağınızı bilin diye. En başta hatırlarsanız ne dedim? Biz asıl olarak da yıllık plan yaparken ne yaparız? Atatürk buraya not ederiz. Yani mesela bu haftada ne not etmişiz? 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı mesela veya 10 Kasım. Buraya hani artık o hafta ne varsa önemli olarak tören yapılacak veya kutlama yapılacak artık ne gibi bir şey varsa bu açıklamalar kısmına bu şey yazılır. Geldik en sonunda değerlendirme kısmına. Bu değerlendirme kısmında da hani o haftayı değerlendiriyorsunuz. İşte mesela bu hafta işlenmesi gerekeni işledim. Mesela ben tikler atmışım ya mesela. Üzerine atmışım ben. Bu çünkü orijinali değil zaten. Bu yıllık planı hazırladığımız zaman orijinalini müdür beye veririz veya müdür hanıma veririz. Artık hangisi varsa. Kendimize bunun fotokopisini alırız. Siz de işte değerlendirme kısmına, şu boş olan kısma tik atarsınız veya işte şurası eksik kaldı diye kendinize not alırsınız. Niye eksik kaldığını yazarsınız vesaire. Bu şekilde arkadaşlar. Yıllık plan çok önemli bir nokta arkadaşlar. Bunu ihmal etmeyin. Yani zaten ihmal edemezsiniz de hani oldukça çok kullanmanızı tavsiye ederim size. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tavsiyeleriniz, istediğiniz videolar varsa vesaire her zaman bekleriz. Çekmek isteriz, yardımcı olmak isteriz. Tecrübelerimizden sizi de faydalandırmak isteriz. Teşekkür ediyorum. Yeni atanan arkadaşlara hayırlı olsun tekrardan. Görüşmek dileğiyle. İyi günler.
İyi günler arkadaşlar.